Nureddin Yıldız, ne günlerdi? Allah'a isyan edenlerin suda boğulduğu ve müminlerin Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde kurtulduğu günlere bakarak ne günlerde o günler denebilir? İman adına kazanılmış bir zafer ya da Allah'ın iman edenleri kurtarması binlerce yıl sonra bile mutluluk verir elbette. O gün iman edenlerle bugün iman edenler aynı imanı paylaştıklarına göre sevinmemek, o günü huzur kaynağı bilmemek ne mümkün? Kendisini ilah yerine koyan ve sayılı zalimlerden biri olan Firavun boğulurken de iman kazanmış, küfür ve isyan kaybetmişti. İnsanlardan iman edenler suyu yol yaparken, küfredenler de suyun dibine batmışlardı. Bu da sevinilecek ve zafer olarak hatırlanacak bir gündür şüphesiz. Gerçekten ne gündü o gün? Bir de hicrete zorlandıkları bir şehrin sakinleri olan düşmanlarıyla karşılaştıkları Bedir gününde, müminlerin kazandığı zafer, şirkin başının ezildiği o gün ne büyüktü. Meleklerin saf saf müminleri desteklemek için savaşa katılmaları, adeta yerle göklerin birleşmesi gibi bir şeydi. Kendilerini hicrete mecbur edenlerin mağlup etmeleri, o günkü müminler için de muhteşem bir zaferdi, bugün ve kıyamete kadar ki bütün müminler için de. Asırlar sonrasından Bedir'e bakıldığında o gün için ne günlerdi dememek mümkün değildir. Konstantin'i yayı fetih işareti veren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu işaretini asırlar sonra hedef durumuna getiren ve büyük bir fetih gerçekleştiren Sultan Mehmet de asırların asla unutturamayacağı bir başarı sağlamıştı. Sevindi ve sevindirdi fethiyle. Asırların beklentisini gerçek hale getirdi. O günde küfür bir kere daha çökmüştü. İman bir kere daha yücelmişti. Göklerde melekleri, yerde müminleri ve kabri şerifinde de Peygamber Aleyhisselam'ı sevindirmişti Sultan Mehmet. Hiç şüphesiz sevinilecek bir durumdu bu. O zamanda şimdi de O zamanda şimdi de sevindiren ve yarında sevindirecek olan o fetih günü ne gündü? Fatih, ne fatih idi? Rahlesini bir ilim okyanusuna çeviren Ebu Hanife ve talebeleri de anıldıkça hürmetle yad edilecek işler yapmışlardı. Ne günlerdi onların ders okuttuğu günler. Ne bereketliydi onların dilinden dökülen sözler ve ellerinden sızan mürekkep. Övünmek için her imana yetecek kadar büyük bir şeref bıraktılar da öyle gittiler. Onlar da yaşadıkları günleri de ne muhteşemdi ne muazzam izler bıraktılar. Zühtü ile adeta çağ açıp çağ kapatan Ömer bin Abdülaziz unutulur mu hiç? O da onun günü de bir başka idi doğrusu. Bir kişilik bir ümmet gibi yaşadı, yaşadığı başkalarına da hayat menbaı oldu. Övünülecek bir insan olarak yazıldı adı. Her iman eden için bizim diye sahiplenilebilecek kimliği oldu. Muhteşemdi, muhteşem işler yapmıştı. Dua etti, dualar aldı. Fudaylar, Basriler, Abdülkadir Geylaniler ve onlar gibi fırtına zamanında dimdik durabilen örnek müminler de ne güzel günlerde yaşadılar. Ne güzel mümin olarak yaşayıp gittiler. Allah hepsinden razı olsun. Kendileri kazandılar. Bize de övünülecek bir miras bırakıp gittiler. Onların izleri mübarek, işleri bereketli, günleri de ne günlerdi gerçekten. Bu doğrudur. Doğru olmayansa bizim onların günlerine takılıp kalmamız ve günlerimizi onların günleri gibi yapamayışımızdır. Onların günlerinin bize örnek olması dışında bizi ilgilendiren bir yanı olmamalıydı. Bizim yaşadığımız günler, amellerimiz, bıraktığımız izimiz bizden sonraki nesiller tarafından ne günlerdi diye anılabilecek mübarek düzeyde olmadıktan sonra bizim onlarla övünmemiz bir anlam taşımayacaktır. Onların günleri ne ile mübarek olduysa bizim günlerimiz de onunla övünülür hale getirilmelidir. Bu da bizim işimizdir. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi bugün de gerekiyor. O zamanın tufanını aratmayacak bir azap bugün de gelebilir. İsyan o isyandır. Belki de fazlası bile olmuştur. Musa Aleyhisselam'ın firavunu boğulup gitti ise bugün dünya yine firavunlarla doldu o ilahlığını ilan ettiyse bugün aynı iddiada bulunanların sayısı sayılamayacak kadar çok oldu. Şimdi artık denizlerde yürüyecek kişilerin zamanıdır. Sonraki nesiller de ne günlerdi derken bu zamanda denizleri kendine yol yapanları anıyor olmalıdırlar. Miras tüketmek yerine miras bırakacak işler yapmak gerekiyor. Zaman övünme zamanı değil, övünülecek iş yapma zamanıdır arkasına bakarken önünü göremeyenler yol alamayacaklardır. Nurettin Yıldız Genç Doku Dergisi